Ben yine bayağı oynadım ama evet. Sanak olduğum için şu an elimde kayıt yok. O yüzden baştan yapıyoruz. Merhaba. Mikrofonu ağzıma soktum yanlışlıkla özür dilerim. Ben buradan şey VIP kartı kart verdim. O da gitti.

Çal, çal, çal. Ee, tamam. Ben size ne yaptığımı göstereceğim sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce geldim şu Olivia'nın mekanına gittim ve oradan bir tane devrimci kitabı aldım. Hey hey, ne hey.

Yes, o zaman kitabı almaya izin verirsiniz artık. Bunlar devrimci tayfa. Oha. Bak nasıl da etkiledim hemen. Tamam. Şimdi bunu gidip işçi araları vereceğim ki işçi aralar haklarını savunsunlar. <Sülüyor> Not feel the over the lunch. David Mirplanat. I think these are the words you're looking for. The workers shall control the means of production.

Aletlerinizi bırakın, ben de aletlerinizi alayım. glotise vereyim. Standeeca, standeeca. Hmm hmm hmm. Hmm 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 hmm. <laughs> tanıdığım bir var. Tan tan tanıdığım bir avukat var. Aynen. Tamam, buradan sonra dönmeciye gittik ve fotoğrafı gösterdik. Sonra işte ben şu an kendi evimde olmadığı için pek ee... şey yapamıyorum. Odaya birileri falan gelip duruyor sürekli. Sonra kaydı kapatmak zorunda kaldığım için. Tabii ki oraları kesip şey yapabilirim de buna kim uğraşacak o yüzden direkt baştan sona çekmem lazım. Bir de kesip oraya nırlanmasını falan bekleyemem. Tamam. Şimdi geldik buraya. Buna fotoğrafı göstereceğiz sonra Ondan sonrasını bilmiyorum, Ondan sonra oynamadım. <laughs> What is that supposed to mean? I don't think that would shed any light on things. Uh, hang on a second. This mean anything to you? You mean beside the song, the poem, and the bar, and the statue by that name. Sure. It is one of my most famous designs. Here I show you. <laughs> Let's see. Uh number 30. Hardmin sech, hardmin's Ah. Thirty six. Here, hey, what is this? Nay, my friend Lola left that here for me. Oh, oh, yeah, uh, Lola was here, sweet girl. Yeah, Lola, my to me, tell her Papa Toto says hello. Say, of course, Lola, feels land Bulduk mu fotoğrafı? Artık bulalım Lola. O kadar da saklamana gerek yok Lola. Lan yine o fotoğraf değil. <gülüyor> Olivia? Melimini Olivia? <gülüyor> ne yapacağım bu fotoğrafı? Hayır hayır girme girme girme. <laughs> Yanlışlıkla yaptım. nereye sakladın ya? Bu şu fotoğrafı o kadar şey yapmana gerek var mıydı? Benim iyi Olivia yazıyor. Burada kendi yarışları var. 114. Bilmiyorum. Kedi yarışına giderim. Kedi yarışları ya seni öldüreceğim Burası manuel karam Ka kalavera hadi ya mini kedi yarışlarına gidelim bu kedi yarışlarına kendi yarışlarıyla alakalı bir şey bu Burada kimse yok ki. Hello. Ay biletim var. Var var var. Aldım az önce var. Başka. Ya bu benim biletim olsun işte biletim değil mi bu benim? Bence bu benim biletim. <Gülüyor> <Gülüyor> tamam bahis kuşanı değilmiş demek ki bu şey. Ya yani var. Glotis. Yeah. Of, hala mı görüşüyor bunlar ya? Anam değil ne bileyim. Glotis. İyi misin? İyi bir kedi evet. <laughs> Ya sana özür dilerim kumar kumar bağımlısı yaptık adamı. Peki sen bu fotoğrafın ne olduğunu biliyor musun o zaman? Ya bilir do. Burası aşağı gidiyor. Hmm. Hiç bilmiyorum bulamıyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> tamam, tek <trip> var. <alınmış. Gülüyor> <laughs> ay, ay, sus, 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 sus. Tamam, i̇çelim içelim biraz ya. Oh. Tamam, devam edelim. Ne? Aa, aa. Aha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne bu şimdi? It's a betting stub for let's see Monday. Week one race one. Anybody there? Look, I told you we don't have any kitty hats today. What? You have to wait until Tuesday. That's kitty hat day. I don't want a kitty hat. Fine with me. What's your bet day? for me. And why did you call me down here? To pick up my winnings. Here. Oh, another Chow Chella Charlie original. Give me one good reason not to throw you out of here. Because I'll tell Max to fire you. <laughs> uh come tamam. burada şey yapacağız. Ee, ama hangi tarihe yapmalıyım bunu? Bugünün tarihini nereden öğrenebilirim? Bugünün tarihini nereden öğrenebilirim? Hani cebine koyma kullan. Oha. Salı dedi. Salı olsun. Ee... kaça kadar gidiyor bu ya? 15'e kadar gidiyor. Tam bir daha hazırlayalım bakalım. Şimdi şimdi ne diyecek? <laughs> ne verdim bana? But look diye bir yerden mesaj geldi. Senin miyim ben mezunum. Neyse. ee, <laughs> <laughs> tamam da ben neyin, neye göre yapacağım bu biletin bir tarihini? Sana olsun. sana sala da şeyler söyledi çünkü ama ee... Uh, 113. 113 bana bir şifre mi? Aha aha bir dakika bir dakika bir dakika. Bana vardı fotoğraf şifre. Bana var fotoğraf şifre. Nerede? Altıncı yarış. Salı günü haftayı bilmiyorum. Altıncı günüş altıncı gün, al, altıncı gün, altıncı yarış Salı günü. Altıncı yarış Salı günü. Hayır hayır yanlış yaptık. Yanlış yaptık beni. Bir daha yapacağız. Salı. Ha. Ne ee, yanlış mı yaptım yine bak altıncı yarış olduğuna eminiz altıncı yarış olduğuna eminiz salı olduğuna eminiz hafta 2 böyle deneyeceğim 30 kaç 30 tane falan hafta vardı jolly original. Thanks. Ama az önce benimle konuştu. Az önce böyle bir şey demedi. Acaba dibinden mi konuşmam lazım? Gerçi ne alakası var ki? Az önce dibinden mi konuştum? Bir daha yapalım. Ne yapmıştım? Bunu yapmıştım. Hı, buradan varsam. Aa oh, bak buradan dalıyor. Oh, Ay. <laughs> <laughs> Tamam şimdi hafta bilgisini nereden edineceğiz? Hafta bilgisini nereden edineceğiz? <laughs> evet, Deneyelim. Salı. Altıncı yarış. İkinci hafta olsun bu sefer de. Ah. Aha. Doug? Doug oh, guy was tak tak kim Sen i think he was nuts. Ee, sen iyi misin? sanki kafayı ama çıktım artık şu görüşmeden aha ha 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 Ha! Uh -huh. Look what I found at the photo finish booth. Looks like Naughty Kitten and Bad Tomcat are neck and neck. What do you want? I want to tell you a sad story of a young man unjustly imprisoned merely for speaking his mind. It's time to shake up the hive. Ha! Kurtayeriz adama. guess our business is settled. Almost. <clears throat> Oha! Huh. What? Was that for the photo, girl? No, that was just for being you. I don't have time to get you for Lola, but I'm sure somebody will. You didn't have time to save her, either. But don't feel too bad about that, Manny. I hear saving women really isn't your forte. ııııı <laughs> bir gönderme miydi şerefsiz adam ya <laughs> Ali'yi kurtardık mı babam yazdı what we would do with şu an dayım yüzünden bir şeylerle uğraşmalıyım. Pardon babam yüzünden dayım yüzünden değil. Çok özür dilerim. Devam edelim. 네, 반츠도 이렇게 반겼어요. Yeah oof. Doing time, all right. Okay. Sorry, from the top. Hell, no, we won't work. Hell, no, we won't work. Hell, hell no, no, we, we won't work. Well, is is back back hell. hell, man, tell the best time, bro. Ya Çok yapmak istemiştim ama. Bir bozun. Baştan başlayalım hadi. Ben bunu yapacağım. bitti mi? <laughs> Başarım için miydi <edeyim>. hepsi? neyse güzelmiş. Ee, <laughs> tek <laughs> susun bir ya. Susun bir susun bir susun bir. Oh. Kaç dakikada bunu uğraşıyorum özür dilerim. Yarım saat olmuş. o zaman hadi bay bay.